Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir an duraksadım, özür dilerim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte PKX'de oynayabilirdik. PKXD adlı oyunu. Ama istekler gelmedi. Yani geliyor da ben kabul edemiyorum. Nedeni siz olup olmadığınızı bilmiyorum. Eğer bana istek attıysanız istek attım. Süper VED. Ve ismim şu. Böyle bir isim istek attığını görürsen kabul edebilirsin, yazabilirsiniz. İsmim Çiçek. Numaram 6812. Atabilirsiniz bana istek. Cicek diye yazılıyor. Bu kadar. Winx Kardeşler Oyunda kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ve bu arada eğer 300 abone olursak sizlere Frozen 3 teoriler 3'ü de çekmeyi düşünüyorum. Ve Toskoparan İskender yeni sezon teorileri de çekeceğim.